Evet arkadaşlar, akvaryum yeni kesitleri kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün konumuz beta balığı bakımı. Ama tabii ki de videoya geçmeden önce videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini de açmayı unutmayın. Sesim biraz kötü gelebilir, kusura bakmayın, hastayım. Bugün 6 tane maddemiz var arkadaşlar. İlk maddemizden hemen başlayalım vakit kaybetmeden. İlk maddemiz sıcaklık arkadaşlar. Beta balıkları tropikal balıklar olduklarından dolayı 24 ila 30 derece arasında bir suda yaşarlar. Eğer eviniz kaloriferliyse zaten bu su genellikle 20 derece falan olur. O da yerli betalar için falan yeterli. Yerli betalar daha dayanıklıdır. Bunu da altını çizerek söyleyeyim arkadaşlar. Sıcaklık dalgalarımız arkadaşlar stres yaratabilir. Sabit ısı önemlidir. O yüzden ısıtıcı kullanmanızı kesinlikle tabii ki de tavsiye ederim. Geldik ikinci maddemiz arkadaşlar, pH seviyesi. Şimdi beta balıkları hafif asidik ve nötr suyu severler arkadaşlar. Ama genellikle nötr suyu severler. 6.5-7.5 pH derecesine sahip olmalıdır su. Yani 7.15, 7.3 pH dereceleri beta balıkları için gayet uygundur. Ani pH değişimlerinde de arkadaşlar su alırken ya da elinizde arıtma falan kullanıyorsunuz, sürekli o sudan kullanın ya da çeşme suyu kullanıyorsunuz, sürekli o sudan kullanın. Ani pH değişiklikleri balıkta strese yol açar. Bunu da söylemiş olayım. Akvaryum boyutu arkadaşlar. Akvaryum boyutumuz biliyorsunuz ki beta balıklarının tek yaşadığı için küçük akvaryumlarda besleniyor. Minimum, bakın bunun altını çiziyorum. Minimum 5 litre, bak minimum. Ben de 5 litrede besliyorum. Evet, düşük bir hacimle besliyorum. Ben de farkındayım. En yakın zamanda 10 litrelik bir akvaryuma geçireceğim nasipse. İdeal tank arkadaşlar 10 ila 20 litredir. Bu yüzden ben de 10 litrelik ya da 20 litrelik bir tank alacağım. Güzel güzel betamız yüzsün. Şimdi bana hediye olarak geldiği için beta, ben mecburen ilk tankı o buldum, ona koydum. Siz tank alırken 10 litrelik bir tank alın arkadaşlar. En dördüncü maddemiz arkadaşlar filtrasyon ve su akışı. Beta balıkları öyle hani hassas diyebileceğimiz canlılar olduklarından dolayı çok fazla öyle akıntılı suları sevmiyorlar. Yüzgeçlerinden dolayı yani uzun oluyorlar ve kuyrukları güzel oluyor. O yüzden çok akıntılı suları sevmiyorlar yani. Hafif akıntılı bir filtre, yani küçük pipo filtreler var. Onlardan tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Haftalık su değişimine özen gösterin. %10, %20 bir su değişimi yapabilirsiniz haftalık. Ben öneriyorum bunu, tabii ki de daha fazla olabilir. Belki daha da az olabilir. Benim önerim %10, %20 suyun bulanıklığına bağlı. Beşinci maddemiz arkadaşlar beslenme. Beta balıkları arkadaşlar etçildir. Yani etçil beslenen balıklardır genel olarak. Protein açısından zengin olan yemleri kullanmalısınız arkadaşlar. Yani onlara kısacası kaliteli pul yemler olabilir. Granül yemler olabilir. Onlardan verin arkadaşlar. Genellikle et ağırlıklı yani. Canlı yemlerde de arkadaşlar kan kurdu verebilirsiniz. Tabii ki de dikkat etmelisiniz kan kurduna. Artemia da verebilirsiniz. Günde bir iki kez küçük porsiyonlar halinde beslerseniz güzel olur arkadaşlar. Altıncı maddemiz arkadaşlar diğer balıklarla uyum. Beta balıklarının erkekleri çok agresif olduğundan dolayı hiçbir balıkla yaşamaz yani, onu söyleyeyim. Tankınız çok büyük olursa yaşar. Dişiler böyle kendi halinde takılabiliyor zaten. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bu maddelere dikkat ederseniz betanız Allah'ın izniyle sağlıklı bir şekilde yaşayacaktır. Benden bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.